Birisi bayıldı. Bir takım daha geldi. O bayıldı. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi military'e atladım. Ee, Erangel haritasında. Yine One Man Squad modundayım. Takımlara karşı mücadele edeceğim. O ilk A K M buldum. Çok güzel. Burada da B M dört yüz on altı var. Gelenler var gördüğünüz gibi. Ben biraz daha erken atlamışım. Güzel olmuş. Benim için iyi oldu. Şimdi üçlü bir takım atladı. Gördüm onları. Bu ana binalara pek atlayan olmadı. Şaşırtıcı. Tabii ki de rushlayacağım. Beni zaten biliyorsunuz. Kill almasına oynuyorum. Evet gördüm, tamam. Şimdi skopumuz falan yok ama. Ahmet. Sen bir bayıl Ahmet. Canı da azalttım. Arkadaşın gelirse onunla da kapışırız. Tamam, bu Ahmet ruhun el Fatiha. Arkadaşı yetişene kadar öldü. O bir arkadaşı geliyor. Hadi arkadaşını bekliyorum. Ulan öldüm be Ahmet. Ama bir kişi gördüm. Yunes Soran. Bak arkadaşın geldi, yetişemedi. O da öldü. Ulan ne güzel M yirmi dört bulmuş. Üzüldüm adama da. Ulan botçuk, ulan botçuk. Nasıl korkuttu beni. Tamam. Hemen bu bota da bakayım. Bayağı bir silah sesi geliyor, oraya gideceğim. De bir böyle dürbün falan bulabilirsem çok iyi olur ya.
Bayağı bir ses var. Bak uzaktan da adamlar geliyor. Öl bana. Bak uzaktan geliyor. Yedim mi? Yemedi herhalde ya. İşler bayağı sıkıntılı. Millet ana binaya atlamadı, böyle etrafa atladı. Ben de e, normalde bu military'e pek atlayan biri değilim. Tamam, baydım. Arkadaşın e, varsa gelsin, bekliyorum. Şu an konumum güzel. Arkam temiz. Temizledik. E, gördüm. Tamam, bu da bayıldı. Vallahi bayağı da açık alan ya. Yapacak bir şey yok. Artık koşuyorum. Arkadaş nerede bu adamlar? İşaretimi bir kaldırayım, tamam. Birazdan altıncı kill de gelecek. Of of. O kadar e, o kadar çok çalımalı var ki. Birisi bayıldı. Tamam, haydi güle güle. O kadar e, çok çalı falan var ki. İşim bayağı zor. Böyle pusanlar falan da olabiliyor. Çok lootçuluğa düşmeyeceğim. dört x'imi buldum, yeter bana. Bunlara biri sıkıyordu ya. Oho. Herkes buralara atlamış. Tamam. Bunu da öldürdük. Şimdi birisi falan sıkıyordu ama. Bu bottu en son öldürdüğümüz. Bot koşuyorsa gerçek adam yoktur ya. Yine de biraz temkinli olalım. Tamam, burada duralım ya. O kalabalıklar.
Bir tane yedi. Tamam, bayılttım birini. Allah Allah, nasıl yemiyor bu? Tamam, çok güzel. İkincisinde baydım. Oo, bir takım daha geldi. Tamam, öldürdüm. Ulan sen kimsin de benim kilimi çalıyorsun? Üçkağıtçı seni. Ulan kırmızı alana gidersem eyvah derim. Çok güzel gidiyor maç. Normalde hiç kırmızı alana gitmem. Gider bu video şansına ölürsem. Gelme gelme. Bir tane kilimizi çaldırdık ama ya. Şu an bayağı korkuyorum ya. Heh, geçti, çok güzel. Bir tane kilimizi çaldı ya üçkağıtçı. Ama onu da kafadan indirdim. Cezayı ödedi. Aracımı böyle güzel yere koyayım. Sakin ol. Allah, ne güzel vurdun sen. İki kişilermiş ya. Aracı da berbat bir yere koydum. Bir tane daha yedi. Durun ulan. Durdunuz mu? Bu bayıldı. Bu da gitti. Araç da patladı. Vallahi uzaktakiler şu an sıkıntılı. İnşallah arkalanmayız. Neyse, onları bir bastı herhalde. Bu takım da tam böyle teyyareci bir Arap takımıymış. Normalde beni rahat öldürebilirlerdi. Güzel sıkamadım. Birisi araçtaydı. Bir garip bir şeyler oldu, anlamadım. Alanın, tamam, alanın da ortasındayım. Çok güzel. Gördüm.
Ulan üçkağıtçılar, ulan üçkağıtçılar. Bak kaçtı, arkadaşın öldü zaten. Seni ben buradan da çıkartmam, hadi gir gir. Ulan bir tane daha yedi. Ölmesi lazım artık. Heh, öldü. Çok güzel, öldürdüm. Tek kişiye düştü. Bunlar bana sıkan adamlardı school'da büyük ihtimalle. Tek kişi kaldı. Göstermiyor da ya, Allah Allah. Bak koşuyor koşuyor. Bir tane daha yedi. Ulan ikinciyi de yedin. Ulan ikinciyi de yedim be. Ne var sen de ölmüyorsun. Konumumu değiştireyim diyeceğim de ağaç arkasında bekleyeceğim ya. Ne konum değiştirmekle uğraşayım. Şimdi bu adamdan bir tek yiyormuşum. Ölüyormuşum. Olabilir tabi. Bir gösterse. Bak bu school çok karışık ya. Oha lan tepede ne yapıyorsun sen? Bir tane daha yedi. Yine ölmedi. Adam ölümsüz çıktı. Can basıp can basıp koşuyor. Da orada iki tane yedi. Nasıl ölmüyorsun sen? Bak nasıl da koşuyor içeride. Aa bak bak var. Üste çıkarsa o loot'u alırsa kendi ölüm fermanını imzalamış olur. Sonunda be Eren. Sonunda be. Ne uğraştırdın? Altı üstü lobiye döneceksin. Yeni maç arayacaksın. Bak arkadaşın da öldü. Arkadaşından yeni maça girersiniz. Allah Allah. Bir gösterse kendini. Abi lazerimi takayım. Üst katta. Hadi kara gün bombası. Ulan güya kara gün bombasıydın. Patlatamadık yine. Adam üstte gördüm ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Rushlayacağım.
Rushladım ve öldürdüm. O kadar bomba attık ölmedi, bari e, rushlayalım öldürelim dedim. Rushladık öldü. Tek kişiymiş. Bu da yordu bizi ama ya. Tamam, artık burası bizim mekan oldu ama alanı Rozhok'a verdi. Çok tehlikeli bir yere verdi ya. Her taraf ev dolu. Evet, e, gördüğünüz gibi toplam on yedi leş aldım. Hemen hasarıma da bakayım. Hasarım iki bin altı yüz kırk beş, on yedi leşe göre bayağı yüksek bir hasar. E, yani bir tane adamın, e, hasarı yüz hasar oluyor bir adamı öldürdüğümüz zaman. Benim hasarımı da görüyorsunuz iki bin altı yüz kırk beş. Böyle detaylı ayrıntılı istatistiklere de bakalım. Evet. Görüyorsunuz kafa, gövde. Daha çok gövdeye vurmuşum M dört yüz on altı ile. Ee, M yirmi dört ile de görüyorsunuz. Yani ben pek bilmiyorum bunları. Siz bakın arkadaşlar. Anlarsanız. Toplam on üç leşi M dört yüz on altı ile, üç leşi M yirmi dört ile, bir leşi de A K M ile almışım. on bir bayılttı falan diyor da. İşte görüyorsunuz patlayıcıyla hasar verebilmişim sadece kırk dokuz. Bugünlük P U B G Mobile videom bu kadardı. Bu tarz P U B G Mobile One Man Squad videoların devamı için videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.